Yok, kan dökmedik ama çok ter akıttık. Öncelikle tüm Galatasaraylılara kutlu olsun diyorum.
Ömer, Ömer.
25. şampiyonluk herkes için çok değerliydi. Sonunda başarıya biz ulaştık. Uzun bir maratondu. Zorlu bir maratondu. Biz başarıya ulaştık. Bu başarıya ulaşırken bu zor yolda şunu söylemek istiyorum. Bu şampiyonluğu çaldırmadık. Çok çalınmaya çalışıldı bu şampiyonluk. Ama sonunda çaldırmadık ve şampiyonluğu tüm Galatasaraylılara armağan etmenin gururunu yaşıyoruz tüm ekip olarak. Başta Okan hocamız gerçekten müthiş performans sergiliyor. Son 3 sezona damga vurdu. Rekorlarıyla, galibiyet sayılarıyla, ard arda galibiyetlerle en çok gol atan, en az gol yiyen, en çok puan ortalamasına ulaşan bence müthiş bir performans sergiledi. Başta Okan Hoca'yı, tüm teknik ekibini ve çok önemli bir performansı da sergileyen tüm oyuncularımızı kutluyorum. Bugün tribünde çok güzel bir pankart vardı. Niyet hayır, akibet hayır, iyiler sonunda mutlaka kazanır. Bugün iyiler bir kez daha kazandı. Sahada iyi olanlar kazandı. İyi oynayanlar, iyi mücadele edenler kazandı. Ben de tüm Galatasaraylılara bu 25. şampiyonluğu, alınlarının ak sütü gibi helal olan bu şampiyonluğu doyasıya kutlamalarını istiyorum. Türkiye'nin her yerinde bu şampiyonluk doyasıya kutlanır inşallah.
Sayın Başkan, çaldırmadık dediniz. Bunu biraz açabilir misiniz acaba?
Açmayalım, bu gecelik çaldırmadıkla yetinelim Serhan.
Gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceksiniz. Özlenen başarı gelecek sezon gelecek mi Avrupa'da?
Evet, bu sene bizim için en önemli konulardan bir tanesi Avrupa'daki sonuçlardı. Maalesef orada istediğimiz sonuçları alamadık. Ama takımımız daha güçlü, bir arada oynamaya daha çok alıştı. Özellikle ligin son haftalarında, son 8 haftadır, 9 haftadır Fenerbahçe Kupa maçından beri müthiş bir oyun oynuyoruz. Bu oyunu biraz daha geliştirerek, iyi oyunları devam ettirerek Şampiyonlar Ligi'nde de bu sene güzel bir sonuçla mücadele edeceğimize, eksik olan Avrupa'daki başarıyı telafi edeceğimize yürekten inanıyorum.
Bu sene en sevindiğiniz maçı sorsam.
Bugünkü maçtı.
Ya çok klasik oldu ama.
<laughs> Yani şimdi biz bu sene çok büyük sevinçler yaşadık. İlk büyük sevincimizi Kadıköy'de 3-1'lik galibiyetle yaşadık. Daha sonra çok güzel sonuçlarla çok büyük galibiyetler yaşadık. Ama Alanya'daki galibiyetin ayrı bir parantezle açılması lazım. O da zor bir galibiyetti. Orada da soyunma odasında müthiş bir galibiyet sevinci yaşanmıştı diyebilirim.
Taraftarlar bugün Osimhen'le ilgili tezahüratlarda bulundu. Siz neler söylemek istersiniz bu konu hakkında?
Yani bir parantezi de taraftarımıza açalım. Bu yıl gerçekten her yerde bizi çok muhteşem desteklediler.
Gittiğimiz her deplasmanı İstanbul'a, evimize çevirdiler. Havaalanından otele kadar büyük bir özveri ve büyük bir kalabalıkla takımı bağırlarına bastılar. Bu takımdaki oyuncuların özgüvenini çok arttırdı. Taraftarın bu şampiyonlukta çok büyük payı var. Evet, Osimhen büyük bir performans sergiledi bu sene. Bize çok önemli katkılar verdi. Taraftar istiyor. Yönetimi başkanımız da belirtti. Burada önemli olan Galatasaray'ın ve Osimhen'in kararı. Biz Osimhen'i burada kalmasını çok isteriz. Ama şartlar buna uygun olursa, bunu becerebilirse Galatasaray bütçesel olarak o da burada kalmak isterse bizim için elbette ki bu takımdan hiç kimsenin ayrılmasını istemeyiz. Müthiş bir oyuncu topluluğumuz var. Hem karakter olarak hem performans olarak çok ciddi fark yarattılar. Onun için bu takıma sadece birkaç takviye yapmak yeterli. Hiç kimseyi kaybetmek istemeyiz. Ama şöyle bir şey daha söylemek isterim. Evet, Osimhen çok önemli bir oyuncu. Ama bu takımda çok büyük performans veren oyuncularımız vardı. Bu bir takım oyunuydu. Bu takım oyununda başta kaleciler Günay ve Muslera başta olmak üzere tüm ekibi, Yunus'u, Barış'ı, Sara'sı, Torreira'sı inanılmaz performanslar sergiler. Eren geldi, müthiş işler yaptı. Lemina katıldı, orta saha bambaşka bir pozisyona evrildi. Bu takımda hiç kimseyi tek başına bu başarıya mal etmemek lazım. Şampiyonluk ekip işi, bu ekip başarısı. Bu başarıyı sağlayan başta başkanımız Dursun Özbek olmak üzere bu ekibi kuran tüm yönetim, teknik kadro ve futbolcular. Bunun hiç kimseye, tek bir kişiye endekslenmemesi lazım. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık.
Teşekkür ederiz başkanım.
Çok teşekkür ederim.
Tebrik ederiz.
Eray Bey, Eray Bey.